Babaanne bu otel olayı nereden çıktı? Sen niye evinde kalmıyorsun? Ben eve yerleştim falan diye mi?
Ay ne alakası var şekerim? Yani ben otelde kalmak isteyemez miyim efendim?
Tabii ki istersin de ben kalayım otelde.
Yok canım. Bu bir nevi teftiş. Yani bıraktık müdürün eline, bakalım neler oluyor bir görmem lazım. Zaten rahmetli dedenle de her yıl bir ay gelip şöyle bir bakardık birkaç gün. Sonra görüş bildirirdik.
Anladım. Desene oteldekilerin etekleri zil çalıyor diye.
Aa, zil olur mu efendim? Ben onlardan senfoni performansı istiyorum. <laughs> Evet. Peki senin yüzün niye zil çalmıyor efendim?
Babaanneciğim ben sabah erken kalktım seni alacağım diye ondan öyledir. Ama biz bunları geçelim. Ben seni çok ama çok özledim.
Aa, çok özlediniz efendim, çok özlediniz. Çok özlediniz de o zaman iki aydır niçin gelmediniz?
Ya olmadı, gelemedim ama kızma bana.
Ya ben sana kızar mıyım aslanım, kızar mıyım? E azıcık böyle naz yapayım istedim. <laughs>
Ay dün hiç konuşamadık. Ya ben öldüm merakımdan. Telefonla da bir şey anlatmıyorsun Biricik. Sen var ya kesin bu doğum günü partisindeki adamın kim olduğunu biliyorsun ama bize söylemiyorsun. Ya ne olur anlatsan.
Öf Eda yeter sus. Anlatmıyorum işte, niye uzatıyorsun?
Tamam Eda. Bilmez misin sen Biricik Selim'le ilgili bir şey olduğunda her şeyi kendine saklamak ister.
<laughs>
Biricik, sen Burak'la konuştun mu sahiden? Şu kaza mevzusuyla ilgili bir gelişme var mıymış? Ben soruyorum, bana hiçbir şey söylemedi.
Yok vallahi ben de sordum. Bana da hiçbir şey söylemedi.
Allah Allah. Ya koskoca milletvekili bir trafik sapığını bulamadım yani.
İşte bakılmış mobeselere plaka çalıntı olduğu için çıkmıyor, bulamıyorlar.
E sürücü? Onu da mı bulamadılar?
O da sağ olsun kapşonuyla falan gizlemiş kendini. Gözükmüyor.
Hayret bir şey ya. Kim vurduya gitti çocuk resmen.
Aynen öyle ya.
Ay, neyse. Bir de benim sapığım var. Videomu çeken iftiracı. Bulamadık bir onu.
İftira derken? Yani videodaki sen değil misin? Montaj mı yapmışlar? Öyle mi düşünüyorsun?
Ben sana ben değilim mi dedim?
Yo. Yani ben anlayamadım da ne demek istediğini, o yüzden bir daha sordum.
Boş ver Zeynep. Gerçekten sen hiçbir şey anlama. Boş ver.
Peki.
Burak'a welcome back party yapacaktık. Ne oldu o iş?
Yapacağız.
Yapıyoruz. Bir şey değişmedi hayatımızda. Plan kaldığı yerden devam.
İyi, süper.
Aynen.
Ne haber kızlar?
Boşları topla.
Evet, al şunları. Söylemesek toplayacağınız yok.
Benimkini alma, bitmedi şekerim.
Allah muhabbetinizi bozmasın. Hep böyle bir aradasınız. Ne güzel.
Ne oldu canım? Rahatsız mı oldun bir arada olmamızdan?
Yani çok muhabbet tez ayrılık getirir derler. Yani kurşun murşun döktürün de nazar falan değmesin. Mikrop kokteylleri size. Görün bak ne yapacağım ben size.
Boş boş konuşuyor ya.
Çok değişik kız, çok. Garip.
Alo. Benimle konuştuğuna çaktırma. Ayrı bir yere geç.
<laughs> Efendim. Anlat bakalım. Önemli haberlerim var herhalde.
Öyle telefonda olmaz. Hele parayı görmeden asla.
Hoş geldiniz efendim.
Efendim ne güzel sizi tekrar burada görmek.
Teşekkür ederim.
Odanıza çıkmadan önce bir yorgunluk kahvesi ikram edelim arzu ederseniz. Buyurun.
Ay teşekkür ederim. Ben odaya çıkayım, oraya yollayın.
Peki efendim, hemen yönlendiriyorum.
Gel babaanneciğim.
Malum, yaş kemale erince en ufak yolculuklar bile bünyeyi sarsıyor.
Haklısın babaanneciğim.
Hı.
Akşam yemeği için gitmek istediğin özel bir yer var mı?
Hayır yavrum, siz seçin ben uyarım.
Tamam. O zaman akşam yedi sularında ben gelip alırım seni.
Tamam yavrum.
Geç.
Sen bekleme yavrum, hadi git.
Tamam babaanneciğim. Öpüyorum çok. Oteldeyim. Şiftin bitti mi? Ne durumdasın?
İyi günler efendim.
Bir dakika.
Buyurun.
Servis asansörü bozuk mu?
Pardon, anlayamadım.
E, oysa Türkçe konuştum. Ne var bunda anlamayacak? Yani otel müşterilerine ayrılan asansörü personelin kullanması yeni adetten midir?
Ay yok. Yok, servis asansörümüz bozuk bir süredir. Rahatsızlık verdiysem özür dilerim. Kusura bakmayın. Demek otelin sahibi buymuş.